Ya sana elleme diyorum, elleme. İzle. Orada sen varsın. Gördün mü? Suna. Suna. Bak kim varmış orada, bak bakayım, iyi bak. Çiş yapıyordun. Utandın değil mi? Onun için kapatmak istiyorsun. Çok dikkatli baktın. Suna. Ne gördün orada? Suna. Ne gördün kızım? Suna. Suna. Bak kız buraya. Oo. Suna. Suna. Suna, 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 Suna. Suna.